Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz saç oynayacağız. Arkadaşlar size şey göstereceğim. Bakın güncellendi. Arkadaşlar bakın hayalet modunu buldum. Buradaymış. Arkadaşlar bugün sizlerle çok video çekmeyeceğim. Arkadaşlar 2 dakika yapacağım. Hayalet modu da güzel arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 1000 kupaya geldiğimde harita oluşturabiliyorum. Arkadaşlar işte oluşturabiliyorum. İşte arkadaşlar bakın arkadaşlar yeni karaktere bakın. Durun. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Amber. Ateş nefesli. Arkadaşlar bakın çok güzel. Bakın mermisi o diğer karakterler gibi böyle değil arkadaşlar. Böyle basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bakın basılı tutuyoruz. Bayağı hızlı. Bakın. Bakın durun arkadaşlar. Basılı tutuyoruz böyle. Bayağı yapıyor. Bayağı. Şimdi bakın. Durun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bunu koyduğum anda bakın. Gördünüz mü? Arkadaşlar dolsun bir şey yapacağım. Arkadaşlar çok iyi. Durun arkadaşlar bir şeye bakacağım. Geçmiyor. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim bakın. Size bir güzel göstereceğim. Arkadaşlar bir güzel göstereceğim sonra kapatacağım. Bakın Sandy'de ne yapacağım arkadaşlar bakın. Bakın görünmez yapacağım Sandy'yi arkadaşlar. Sandy'yi görünmez yapacağım. Bakın. Bakın. Arkadaşlar durun. Hadi ya. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar görünmez olacak. Bakın arkadaşlar. Buradaki şey bittiğinde hemen böyle yapıyoruz. Leon gibi azıcık bekliyor böyle. Birkaç saniye.
İşte arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar, şimdi yapayım, videoyu durduracağım. Hadi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de çana tıklamayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, abone olanları, bir de like atanları, yorum atanları arkadaşlar. Onlar öyle yaparsa, bir de çana tıklarsa, onların hepsini yaparsa arkadaşlar, çok kolay, ücretsiz bir şey. Onları yaparsa arkadaşlar, ben de onlara aynı şeyi yaparım arkadaşlar. Yorum yaparak yorum şeyine girerim ve bana abone olana abone olurum. Bir de like atarım. İşte her şey yapalım. Yaparım. Arkadaşlar, işte kanalıma abone olanlara abone olurum. Hadi ve bay bay.